Arkadaşlar, count, length, size ve empty metotlarına bakacağız. Diziler için count, length ve size metotları aynı görevi görüyor Ruby'de. Hepsi bize dizimizin uzunluğunu dönüyor. Dizimizin uzunluğu ne demek? Dizimiz içerisindeki eleman sayısı. Hepsini ekrana yazdıralım. Gördüğü gibi hepsi bize 5 sonucunu döndü Ruby'de. Burada dizimizin 1, 2, 3, 4, 5 tane elemanı var. Bir browser dizimiz vardı. Hepsini count, length ve size metoduyla ekrana yazdırdığımız zaman aynı sonucu döndüğünü gördük. Bizim bir dizimiz var diyelim. Burada başka bir dizi de olabilir ve biz bunun içeriğinin dolu mu boş mu olduğunu öğrenmek istiyoruz. O zaman da empty metodunu kullanıyoruz. Örneğin burada empty metoduyla browser değişkenini, dizi değişkenini kontrol edelim. Dolu mu boş mu olduğunu. Gördüğümüz gibi bize false sonucunu döndü. Çünkü bizim browser değişkenimiz dolu. Bizim burada browser değişkenimiz diyelim ki bir dizi değil de bir string olsun. Burada biz empty metodunu kullandığımız zaman bize hata verecek. Çünkü biz bu empty metoduyla stringleri kontrol edemiyoruz. Dolu mu boş mu diye sadece bunu array'lerde kullanabiliyoruz.